Selamünaleyküm. Aysel'in Mutfağı Huzurlu Yuvam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli izleyenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte yumuşacık, pamuk gibi poğaçalar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi nasıl da üzerine bastırdığımda sünger gibi yukarıya çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten o kadar yumuşacık, o kadar güzel olmuşlar ki sizlere anlatamam. Şu anda mutfağım o kadar güzel poğaça koktu ki sizlere anlatamam arkadaşlar. Şöyle altı üstü nar gibi kızardılar arkadaşlar. Şöyle iç dokusunu da sizlere göstereyim. Bakın hiçbir şekilde hamurlanma olmadı. Harika oldular arkadaşlar. Dilerseniz hemen tarife geçelim arkadaşlar. Besmelemi çekip tarife geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Malzemelerim 1 su bardağı süt, 1 su bardağı ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Akını içine ekleyeceğim. 3 yemek kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 paket maya, tereyağı, yaklaşık 1-2 yemek kaşığı kadar tereyağı erittim. Malzemelerim bunlar olacak arkadaşlar. Alabildiğince un. Hemen besmelemi çekip yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle mayamızı karıştırma kabına alıyorum. Şekerimizi alıyorum. Daha sonra suyumuzu alıyorum. Bunları şöyle bir karıştırıyorum. Sütümüzü ekliyorum. Yumurta akını ekliyorum. Yumurta sarısının kapağını kapatıp ayırıyorum. Sıvı yağını ekliyorum. Tereyağını ekliyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş ununu ekliyorum. Tuzu ekliyorum. Kaşığımla önce bir karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle kaşığımı çıkartıyorum. Elimle yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Bakın yumuşacık hamur elde etmiş oldum. Şimdi hamur yoğurduğum kabıma tekrardan geri bırakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şöyle üzerini örtüyorum. Yaklaşık bir yarım saat 45 dakika mayalanmaya bırakıyorum arkadaşlar. Hamurumu yaklaşık 40 dakika boyunca beklettim. Mayalandırdım. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde mayalanmış. Tepsi mayalandırması da yapacağım için fazla bekletmeme gerek yok. Ben bezeleri ayırıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, bakın yumuşacık hamur oldu. Şimdi ben hepsini bu şekilde bezeler haline getireyim arkadaşlar. Ben bütün hepsini bezeler haline getirdim arkadaşlar. Şöyle temiz bir poşetle üzerini örtüyorum. Yaklaşık bir 10 dakika bekletiyorum arkadaşlar. Bezle örtüyorum. 10 dakika mayalandırmaya bırakıyorum. Bezelerimi mayalandırdım. Bakın çok güzel mayalanmışlar. Ben iç harç olarak kaşar peyniri kullanmak istedim. Azıcık da tel peyniri karıştırdım. Tel peyniri ile kaşar peyniri karışık yapıyorum. Şöyle hemen ilk yaptığımı alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurum o kadar güzel mayalanmış ki arkadaşlar, bakın baloncuklar çıkıyor. Şöyle ortasına bolca ekliyorum. Şöyle kapatıyorum. Ve şöyle elimle bastırıyorum arkadaşlar. Şeklimiz böyle olacak. Tepsime bırakıyorum. Şöyle hemen bir tane daha sizlere göstermek istiyorum. Hamurum çok güzel mayalanmış arkadaşlar. Uçlarını bastırıyorum. Elimle bu şekilde şekil veriyorum arkadaşlar. Evet. İkinci şeklimiz de bu şekilde oldu. Son bir tane kaldı. Onu da sizinle yapmak istiyorum. Hamuru bakın çok güzel mayalanmış. Şöyle uçlarını bastırıyorum. Elimle şekil veriyorum. Evet, bu şeklimiz de hazır. Gördüğünüz gibi bir tepsi doldu. Bir tepsi daha yaptım arkadaşlar. 50 derecelik fırınımı ısıttım ve fırınıma verdim. Şu anda fırında mayalanıyor. O fırında mayalanırken ben de bunun üstünü poşetle örtüyorum. Temiz bir bezle de örtüyorum. Bu da burada mayalandırıyorum arkadaşlar. Mayalandıktan sonra yumurta sarısını süreriz beraber. Arkadaşlar, fırında mayalandırmak için bırakmış olduğum poğaçalarım mayalandılar. Üzerlerine yumurta sarısına 1 yemek kaşığı süt, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı kadar da üzüm pekmezi ekledim ve üzerlerine sürdüm. Şöyle susam da serptim ve fırınıma gitmeye hazır. Bu arada fırınımın derecesini de 200 dereceye çıkardım.
Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde mayalanmışlar arkadaşlar. Kabarık kabarık çok güzel olmuşlar. Şimdi hemen besmelemi çekip fırınıma götürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci tepsim fırında pişerken gelin ikinci tepsimi yumurta sarısını sürelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hemen karışımı sürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Fırçamı fazla bastırmıyorum arkadaşlar. Çünkü poğaçalarımın havasının inmesini istemiyorum. Hepsini yumurta sarısını sürdüm arkadaşlar. Şöyle üzerlerine susam serpiyorum. İsterseniz sizler de çörek otu da serpebilirsiniz ama ben serpmeyeceğim. Poğaçalarım fırına gitmeye hazırlar. Fırınımdaki de pişti. Hemen onları çıkartayım. Daha sonra bunları atayım fırına arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar görüyor musunuz ne kadar güzel oldular. Şöyle altı üstü nar gibi kızardılar arkadaşlar. Üzerlerini örteyim. İlk sıcaklığının çıkması için birazcık bekleteyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle ikinci tepsim de pişti. Da gayet güzel bir şekilde altı üstü nar gibi kızarmışlar arkadaşlar. Bunun da üzerine şöyle örtüyorum. Ve bunu kenara alıyorum. Diğer tepsiye geçelim arkadaşlar. İlk yaptığım tepsinin yumuşaklığını sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Pamuk gibi yumuşacık oldular. Bakın elimle bastırıyorum. Sünger gibi yukarıya kalkıyor. Yumuşacık, harika oldular arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyetler olsun diyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenir ve sevdiklerinize de paylaşırsanız, videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yorumlar kısmında yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbete kalın inşallah. Hepinize sağlıklı, güzel günler geçirmenizi diliyorum.